19 yıllık AKP iktidarı süresince liyakattan uzak, ideolojik saiklerle yapboz haline getirilen eğitim sistemimizin yapısal sorunları, iktidarın yönetemediği Covid-19 salgını süresince daha da derinleşmiş ve iyice gün yüzüne çıkmış durumdadır. Türkiye, Covid-19 salgını boyunca okulların kapalı kaldığı uzun süre boyunca 2 milyon 316 bin öğrenci uzaktan eğitimin yürütüldüğü EBA sistemine ulaşamamıştır. 1 milyon 459 bin öğrenci ise internet erişimine sahip değildir. Bu yetersizlikle beraber uzaktan eğitimden bir şekilde yararlanabilen öğrencilerimiz de dahil olmak üzere çok büyük bir öğrenim kaybıyla karşı karşıya olduğumuz açıktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da belirttiği gibi biz çocuklarımızın eğitimi için bu ihtiyacı karşılamaya hazırız. Gerekli sayıda derslik ve okulu ihtiyacı duyulan yerlerde belediyelerimiz eliyle inşa etmeye hazırız. Arsa gösterildiği takdirde belediyelerimiz gerekli çalışmayı başlatacak ve en kısa sürede ihtiyaç duyulan derslikleri eğitim ve öğretime hazır hale getireceklerdir. Aynı şekilde tamirata ve onarıma ihtiyaç duyulan derslik ve okullar için de partimiz Cumhuriyet Halk Partisi ve belediyelerimiz harekete geçmeye hazırdırlar.